Herkese selamlar. Yeni bir leak videosu ile karşınızdayım. Bugün aslında ana konusu logitech G Pro X Superlight'ın yeni versiyonu olacak. Yani birkaç sızıntı var internette, onları gördüm. Onların üzerinden bir değerlendirme yapacağım. Ne kadar gerçek ne kadar değil bilmiyoruz. Ama benim birkaç tane yorumum var. Benim birkaç tane yeni çıkabilecek Superlight hakkında düşüncem var. Onları paylaşacağım sizlerle. Çünkü ben bu sene içerisinde gerçekten yeni bir Superlight bekliyorum. Çünkü logitech en son Superlight'ı çıkaralı 2,5 sene oldu. Ki biliyorsunuz ki bu 2,5 sene içerisinde bir sürü mouse çıktı. Bir sürü yeni teknolojiler oldu. Özellikle 4000 Hz, 8000 Hz gibi olaylar yaygınlaşmaya başlıyor yavaş yavaş. O yüzden logitech bu işlerde geri kalacağını pek düşünmüyorum. Ve özellikle sadece Superlight değil, logitech G703'ün de bir yenileneceğini düşünüyorum. Gelin bu videoda bu detaylara bir bakalım. Şimdi şöyle birkaç tane görsel var. Twitter'da The Whale bunları leakledi. O da emin değil bu arada gerçek olup olmadığından. Burada dikkatimizi çeken şey bir dış kabuk, aslında bildiğimiz Superlight ama Type-C girişli bir Superlight. Biliyorsunuz ki Superlight micro USB girişliydi ve çok eleştirilmişti neden Type-C giriş kullanmıyor diye. Burada Type-C girişe potansiyel olarak geçtiklerini düşünüyoruz. Bu görsel gerçek olmayabilir bu arada. Ama zaten yeni çıkacak Superlight'ta mutlaka Type-C girişi artık geçeceklerini düşünüyorum. Onun haricinde görüyorsunuz zaten bildiğimiz Superlight. Burada şöyle bir yazı var. Bunu daha sonradan yalanladı yazan kişi ama yine de bir örnek olsun diye bunun üzerinde bir duracağım. İşte şöyle yazmış. 8K wireless olacak logitech TerraWave wireless teknolojisi diye. Biliyorsunuz ki Lightspeed wireless teknolojisi vardı 1000 Hz olarak. Standart 8K wireless deniliyor. İşte 54 gram hafiflik, biliyorsunuz ki 60 gramdı. O düşürecekler onu. 54 gram şu an aslında ideal bir gramaj gibi düşünülüyor. 50-55 gerçekten güzel bir ağırlık, onu söyleyebilirim. Onun haricinde yeni optik switchlere geçecekmiş. İşte Type-C, 110 saat batarya ömrü vesaire, cart curt, işte o tarz şeyler, yeni kaplamalar falan. 8 farklı renkte çıkacağı söyleniyor. Burada böyle bir leak var. Bir sürü renk var. Zaman zaman çıkabilir. Yani bunları, çünkü logitech bunu yapmayı seviyor. Atıyorum Superlight çıktı. Geçen aylarda, yani Superlight'ın çıkmasının üzerinden 2,5 sene geçti. Superlight'ın kırmızısını çıkardılar. İşte morunu çıkardılar. Mor diyorum, pembesini çıkardılar falan. Böyle değişik değişik renkler çıkarmayı seviyor aslında logitech. Çünkü ürününü güncel tutuyor. Bu gerçek bir yazı değil. Bu da aynı benim gibi birinin sallaması. Benim düşüncem şu şekilde. Şimdi burayı dikkatlice dinleyin. Bence 4000 Hz standart şekilde olacak. Çünkü bakın burada Razer Viper V2 Pro var. Yani logitech Razer'ın ana rakibi. Ya Razer Logitech'in ana rakibi. Şimdi bu standart olarak 1000 Hz, evet, ama Razer gidiyor 30 dolara bir tane ayrı aparat satıyor. Bu mouse'u 4000 Hz olarak o aparatla kullanabiliyorsunuz. Yani ne demek oluyor? Bu mouse'un fiyatının standart satış fiyatı 150 dolar diyelim. 30 dolar ekleyin, 180 dolar. Yani 180 dolara full donanımda 4000 Hz wireless bir, artık en yüksek donanımda bir mouse sahibi oluyorsunuz. Şimdi logitech bunun gerisinde kalacağını düşünmüyorum. Yani logitech büyük ihtimal standart bir 4000 Hz koyabilir diye düşünüyorum. Çünkü sanırım 8000 Hz wireless şu anlık yok. Kablolu olarak 8000 Hz kullanılabiliyor. Ama wireless'ta maksimum 4000 Hz olarak şu an bazı teknolojiler mevcut. Yani logitech özetle 4000 Hz bir wireless yapabilir, patlatabilir.
Onun haricinde switchlerde ben bir yenileme kesinlikle düşünüyorum. Çünkü Logitech'in Omron 20M switchleri gerçekten kronik. Biliyorsunuz ki birçok double click vakası var Logitech'te. Bunun önüne geçmek için Logitech kendi optik switchlerini geliştirebileceğini düşünüyorum. Onun haricinde bir skatez yenilemesi olabilir. Daha iyi bir skatez olabilir. Ağırlık olarak 60 gram aslında ideal. 60 gramda kalabilirler. Ama 55 ile 60 gram arasında da bir hafifletme yapabilirler. Yani 55 ile 60 gram arasında bir hafiflik bekliyorum. Yine deliksiz yapıda olacaktır bu arada kesinlikle. Bakın çünkü Razer Viper V2 Pro komple deliksiz yapıda. Hiçbir yerinde delik falan yok ve 58 gram, 57-58 gram olması lazım. Superlight'te zaten 60 gramdı. Şimdi onun haricinde tabii ki de Type-C bir giriş olur. Ve bataryada ben çok bir geliştirme yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü gerek yok. Biliyorsunuz ki Superlight'ın bataryası gerçekten çok uzun saatler boyunca gidebiliyor. Yani benim beklentim o yönde. Güzel renklerle çıkacaktır. Yani buradaki aslında renk kataloğu bir nevi gerçek olabilir. Şimdi Superlight'te kırmızının falan çıktığını gördük. İşte beyaz zaten standart olarak beyaz ve siyah geldi ilk olarak. Büyük ihtimal yeni olan versiyonda da bunlar gelecektir. Bu arada bu saydığım özelliklerin hepsini Logitech G703 için de yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü Logitech'te ergo bir seçenek yok ve insanlar senelerdir G703'ün yenilenmesini bekliyorlar. Çok basit. İç donanım yaptığın sürece dışını istediğin şeyi oturtabiliyorsun. Yani bunun argesi var adamlarda. Büyük ihtimal G703'ü de yenileyip nasıl Razer ergonomik mouse piyasasında DeathAdder V3 Pro ile ortalığı yıkıyorsa Logitech de bundan geri kalacağını düşünmüyorum kesinlikle. İşte böyle renkler çıkacaktır elbet. İşte kırmızıdır, mordur, pembedir, sarıdır, turkuaz rengidir. Bunlar olur. Yani renk önemli değil. Ama yeni renkler canlılık katıyor. O yüzden güzel bir renk kataloğu yapacaklarını da düşünüyorum. Onun haricinde de ne zaman çıkar? Bence yazın sonlarına doğru artık bu iş oturmaya başlar ve Eylül-Ekim gibi bence bu mouse artık çıkmış olur. Çünkü Logitech gerçekten çok geç kaldı arkadaşlar. Bunu her videomda söylüyorum. Hatta şu an bile söylüyorum. Diyorum ki Logitech Superlight'a şu an 2800-3000 lira vermek yerine Razer Viper V2 Pro 2400 civarında çok daha iyi donanımda. İşte Lamzular var 2000 lira civarında. Sora var 2200 lira. Bunlar daha iyi donanımda, daha iyi mouse'lar benim gözümde. O yüzden Superlight'ın artık yenilenme vakti geldi. Ninjutso Sora'dan ise şöyle bir haber var arkadaşlar. Bunun birkaç tane renginin geleceğini ben farklı kaynaklardan okumuştum. Şimdi ilk olarak sanırım pembe ve beyaz olan versiyonu gelecek. Büyük ihtimal bu yan tuşlar ve scroll kısmı beyaz olur. Geri kalanı ise böyle şu tonda bir toz pembe olur. Tatlı olur bence, yakışabilir Sora'ya. Çünkü Sora gerçekten bu tarz renkleri taşıyabilecek bir mouse. Hani bakalım ileride farklı renkleri de çıkacak mı? Çünkü siyah ve beyaz haricinde de aslında farklı renkler, farklı renkli ürünler görmek istiyoruz yani. Aslında çoğunuzun duymadığı şöyle bir ürün var. Vancer'in ürünü. Vancer, Vancer, Vancer artık ne diye okunuyor bilmiyorum ama Vancer diyeceğim.
Şimdi arkadaşlar böyle bir ürün var. Bunu geliştirdiler. Pro versiyonu da yaptılar. Sanırım satışa çıkacak. Çoğunuz duymamış olabilirsiniz. İncelemeler çünkü daha gelmedi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kısmı var, görüyorsunuz. Bu USB alıcı kısmında fark ettiyseniz dijital bir yer mevcut. Burada DPI ve Hertz'ini falan görüyorsunuz. Gayet şık olmuş, yakışıklı olmuş. Ben bunu beğendim. Bakın bu ne tarzda bir mouse olacak onu merak ediyorum. Bayağı iddialılar çünkü bakın böyle oranları falan paylaşmışlar, grafikler paylaşmışlar. Şimdi bir tanesi ergo, bir tanesi de aslında simetrik yapıda olacak. Bu da bu sene benim en çok merak ettiğim mouse'lardan bir tanesi.